Evet, kabızlık da sindirim sisteminin en sık karşılaşılan problemlerinden birisidir. Kabızlığın tanımını yapacak olursak, haftada üç kereden daha seyrek dışkılamaya genel olarak kabızlık denir. Diğer bir tanımlamada da zorlu dışkılama, dışkılarken çok fazla ıkınma da kabızlık olarak değerlendirilmektedir. Genel olarak kabızlığı biz tedavi etmek istiyorsak eğer, çok basit bir şekilde vücuda ihtiyacı olan sıvıyı alıp ve bol posalı yani lifli gıdalarla beslenirsek eğer ve bu suyu bağırsaklar bu şekilde tutarsa kabızlık büyük oranda tedavi edilmiş olmaktadır. Kabızlık şikayetiyle başvuran hastalarda büyük oranda yeme alışkanlıklarını ve dışkılama alışkanlıklarını düzenlersek kabızlığı zaten tedavi etmiş oluyoruz. Dışkılama alışkanlıklarında da bahsetmemiz gereken en önemli şey mide bağırsak refleksiyle sabah kahvaltıdan sonra bağırsaklar otomatik olarak çalışır ve dışkılama refleksi oluşur. Bu refleks oluştuğu zaman tuvalete bu dışkılama refleksi ile çıkılırsa eğer zaten kabızlık kendiliğinden kontrol altına alınmış olacaktır. Eğer ki bu yeme ve dışkılama alışkanlıklarının düzeltilmesiyle yine de kabızlık tedavi edilemiyorsa o zaman bunun araştırılması gerekir. Araştırmaya öncelikle kolonoskopi ile başlanmalı ve bağırsak transit zamanı ölçüldüğü bir takım testler yapılarak gerçekten bağırsak tembelliği olan hastalar teşhis edilip bunların da bir kısmında bağırsakların cerrahi yöntemle alınması kabızlığın tedavisinde son seçenek olarak bazı hastalarda uygulamamız gereken bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine bu cerrahi yöntemi laparoskopik yani kapalı yöntemle ya da robotik yöntemle de yapabilmekteyiz.